Çikolata soslu kek tarifi paylaşıyorum sizlerle. üç tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker, sıvı yağ, süt, tepeleme iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, şeker eriyene kadar malzemeleri çırptım. Akşam çayın yanına çayın suyu kaynayıp çayı demleyene kadar hazırlamış olduğum kek tarifi. Canımız çikolatalı bir şeyler çekti. Ben de elimin altındaki malzemeleri değerlendirerek nefis bir kek hazırladım. Sizlerle de paylaşıyorum. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ekledim. Kek hamuru hazır. Yağlamış olduğum fırın tepsisine hamuru döktüm. Hamuru tepsiye yayıp alt üst ayarda yüz seksen dereceli fırında otuz dakika pişireceğim. Bir paket çikolata sosu, iki yemek kaşığı un, üç su bardağı süt ekleyeceğim ve çikolata sosunu bu şekilde daha yoğun muhallebi kıvamı gibi bir kıvama getireceğim. Tavayı ocağa aldım. Sürekli çikolata sosunu karıştırarak yoğunlaştıracağım. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Çikolata sosu yoğunlaştı. Evde bulunan birkaç parça çikolatayı da ekledim. Varsa ekleyin, yoksa olmazsa olmazı değil tarifin. Fırından çıkartmış olduğum kekin üst kısmını alıyorum. Sonrasında üzerine serpiştireceğim. Kekin son aşamasında her şey hazırlandıktan sonra üzerini kazıdığım kekin içerisine bir su bardağı süt, hazırlamış olduğum, yoğunlaştırdığım çikolata sosunu döktüm.
Tarif hazır. Son olarak üzerinden aldığım kek parçalarını el rondosundan geçirdim. Tekrar kekin üzerine serpiştirdim. Dilimledim. Süsledim. Soğutmadık bile. Soğumadan son süslemesini de yaptım. Hemen tabaklara aldım. Çayın yanında eşlikçi olarak hazırladığım çikolata soslu kek tarifi bugün sizlerle anlatıp paylaştım. Umarım tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Malzeme listesine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.